Çok şükür devletimiz bu işin altından kalkıyor. En son AFAD'ın bize bildirdiği rakamlar 390 bin kadar ev verdiğimizde borçlarımızı hanelere ödeyebiliyoruz. Tamam, 390 bin tane ev borcumuz var. 307 binin işlemi başladı arkadaşlar. Ya ihale sürecinde, ya ihalesi yapıldı, ya kaba inşaatı bitti, ya bitme aşamasına geldi. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın da katıldığı bazı törenlerle 46 bin konutu dağıttık. Bu ay, önümüzdeki ay itibariyle Mart sonuna kadar 75 bine kadar dağıtmış olacağız. Sonra da Mayıs'la birlikte her ay 10 bin, 15 bin konut dağıtmaya devam edeceğiz. Dile kolay arkadaşlar, söylemesi kolay. 10 bin, 15 bin diyoruz. Ve sene sonuna kadar en az 200 bin bitmiş olacak. Ondan sonraki senenin ortasına kadar da başladığımız 300 binden fazla daireyi herkese teslim edeceğiz. Bunun yanı sıra değişik alternatifler geliştirdik. Eğer siz yerinde dönüşmek istiyorsanız, komşularınızla yapmak istiyorsanız parayı verelim siz yapın dedik. 15-20 bin vatandaş başladı, yapıyorlar. Şehirlerin merkezlerini biz adam edelim, meydan projesi çizelim, ona açılan ana caddeleri de biz yapalım diye karar verdik. Birkaç şehirde hem meydanları biz yapıyoruz. Yani Malatya, Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Osmaniye'de ve ona açılan ana caddeleri de biz bakanlık olarak resen yapıyoruz. Bu arada köy evlerimizin hepsini de çelikten yapıyoruz. O çeliklerin arasında taş yünü, dışında bildiğimiz bizim betopan gibi, alçıpan gibi içindeki malzemelerle çok sağlam konutlar yapmaya devam ediyoruz. İnşallah Allah'tan bir mani gelmezse, büyük konuşmayı da istemem. Gelecek senenin sonunda bütün borçlarımızı bitirmiş oluruz ve orada hayat normale döner ve herkes yeniden işinde, gücünde, sevdiği şehrinde yaşamaya devam eder. Kura çektiğimizde bazen hüzünlenenleri görüyorum. Onlara da diyorum ki söz, sizlere ev sahibi yapıncaya kadar buralardan gitmeyeceğim. Allah izin verirse zaten pazartesi günü Kahramanmaraş'ta olacağım. Salı günü Malatya'ya geçeceğim. Sonra yeniden bu tarafa bakanlığa geleceğiz. Biriken işlerle uğraşacağız. Ondan sonra da yeniden bir seyahat daha, faslı daha başlıyor. Cenab-ı Hak böyle bir görev verdi. Şükrediyorum. Çünkü gözü yaşlı insanların duasını almak kadar herhalde hayatta daha güzel bir şey olamaz. Emin olun, evi teslim ettiğimiz insanlarla gidip hasbihal ettiğimizde, onların evine oturup biraz konuştuğumuzda haliyle biraz sonra soruluyor. Kaybettiğiniz kimse var mı? Kadın diyor ki eşimi kaybettim, 2 tane evladımı kaybettim. Öbür eve oturuyoruz, 3 çocuğum vardı, üçünü de kaybettim diyor. Biri diyor ki ben şuradan ev isterim abi, Allah rızası için bana buradan ev ver. Niye kardeşim diyorum.
Bu İslahiye'de oldu, Gaziantep'te. Eşim ve üç çocuğum işte şurada yatıyor dedi. Her gün ben oraya gideceğim, oturacağım dedi. Emin olun böyle zor bir durum. Her evden emin olun ağlayarak çıkıyoruz. Şükür Allah'a. Bunun altından kalkıyoruz. Bakın maliyede Mehmet Bey geldi geçenlerde, birçok arkadaşımla bir araya geldi. Ben de dinledim. Sıkı bir para politikası var. Kolay değil. Fakat deprem olduğunda Mehmet Bey'den bir çift kelam yok. Cumhurbaşkanımıza bir şey arz ettiğimizde eğer biraz israfvari bir görüntü varsa işin ucunda, lüksvari bir şey görünüyorsa kesinlikle geçmiyor. Ama deprem deyince orada bir duruyor. Tamam diyor. Tamam. O hasarları biz sarmalıyız. O yaraları sarmalıyız. O günlerde emin olun öyle duygusal işler oldu ki çocuklar kumbaralardaki paraları bozduruyorlar. Haccını erteleyen abileri duyuyoruz. Azerbaycan'dan bir Türk kardeşimiz Hacı Murat deriz ya, Hacı Murat'ın üstüne battaniyeler doldurmuş şöyle adam boyu. Arkasına da bir şeyler koymuş yiyecek evden. Yola çıkmış Server Beşirli diye bir kardeşimiz. Ben diyor kardeşlerim orada zorda oraya gideceğim, oraya diyor. Çıkmış o Hacı Murat buralara kadar geldi. Böyle bir milletin üyesi olmak, içinden bir fert olmak, onların küçücük de olsa bir parçası olmak emin olun hepimiz için bir şeref vesilesi. Bizim bakan yardımcısı arkadaşlardan birisi kentsel dönüşümün başındaydı daha önce. Onu bir pazar günü aradım. Dedim ki ben seni Cumhurbaşkanımıza gidip bakan yardımcısı olarak teklif edeceğim. Ama bir tane şartım var. Eşini çağır, ikinizle beraber konuşacağım. Buyurun efendim dedi. Eşi de geldi yanına. Bak dedim sen bir hafta, 10 gün, 15 gün deprem bölgesinde kalacaksın. Bir gün evine geleceksin. Çocuklarını göreceksin. Ertesi gün geri gideceksin oraya. En az bir hafta, 10 gün, 15 gün gelmeyeceksin. Eğer rızası varsa eşinin gidip Cumhurbaşkanımıza söyleyecek. Yoksa benim oralarda gezmem lazım. Haliyle bu taraftaki işler de kalır. Eşi ve kendisi dediler ki, efendim ne olur bize bunu sormamış olun. Orada insanlar hala konteynerde kalıyorsa, devlet kira ödüyor da dışarılarda gurbet ellerde yaşıyorlarsa, bizim evimizde oturmak gibi bir lüksümüz olabilir mi? Ne olur bize sormayın. Ve Cumhurbaşkanımıza gittim, o arkadaş teklif ettim. Hiç düşünmeden imzaladı. Şimdi arkadaşım bugün aradım, biraz önce Hatay'daydı. Elhamdülillah çalışıyoruz. 110 bin kişilik bir işçi ordusu var orada. Emekçi ordusu var. Mühendisi, mimarı da var tabii ki. 950 küsür şantiyede üretmeye de devam ediyoruz. Çok şükür. Bu arada dışarıda bir şeyler söylüyorlar. Kime verdiğiniz evleri diyorlar. Muhalefetin genel başkanı çıkmış diyor ki 20 tane ev verdiler. Verdikleri ev diyor 001 diyor, bilmem ne diyor. Öbür eskiden beraber olduğumuz bir abi, profesör abi çıkıyor diyor ki AK Partililere dağıtıyor diyor.
Ne diyelim arkadaşlar? Her şeyde herhalde cevap verilmez ki. Allah iyiliğinizi versin diyoruz. Allah ıslah etsin diyoruz. Bazen diyorum gerçekten görmek isterseniz buradaki hummalı çalışmayı ne olur bir telefon edin. Vaktim varsa yanınıza düşüp ben gezdireceğim. Yoksa bir mühendis vereceğim. 950 şantiyeyi göstereceğim size. Fakat ses gelmiyor ondan sonra. Onlar da Allah iyiliğini versin diyoruz.